Salam əziz dostlar, hər vaxtınız xeyir olsun. Nihat abi merhaba, nasılsın?
Merhabalar kardeşim. İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk. Afiyet olsun, çay içirsən, dinlənirsən.
Teşekkür ederim. Biraz dinleniyorum. Birkaç tane müşterim vardı.
Evet.
Onları gönderdim. Bir çay doldurdum. Koltuktan uzaklaşayım dedim. Tam oturdum, kardeşim geldi.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ olasın.
Kusura bakma, rahatsız ettik.
Estağfurullah, sağ olasın. Hoş geldin.
Nihat abi, hoş bulduk. Bugün ne hakta konuşacağız? Dedim bir tane önemli bir mövzu var, onu konuşalım.
Bugün DAP belgesi hakkında konuşalım. DAP belgesinin önemini anlatalım. DAP belgesinin nasıl vatandaşlıkta, daire alımında, ikamette çok önemli bir yer olduğunu konuşalım.
Tamam. DAP belgesi ben kısa olarak açıklama vereyim.
Evet.
Döviz alım satım belgesi, baş hərfləri.
Belgesi, evet, evet, evet.
Döviz də yəni valyuta deməkdir əziz tamaşaçılar. Dollar, avro alım satım belgesi. İndi siz düşünəcəksiniz bu bəlgə də yəni sənəd deməkdir. Bu sənədin ev alqı-satqısı ilə, vətəndaşlıqla nə əlaqəsi var? Hamı indi yəqin ki onu düşünür. Amma Türkiyədə belə bir qanun var. Xaricilər ev alım-satım eləyəndə İndi Nihat abi tam olaraq onları anlatacaq.
Evet.
Özündən dinləyək. Buyur Nihat abi, DAP alım bəlgəsi öncə tam olaraq nədir? Səndən dinləyək.
DAP alım belgesi kardeşim, dairenin yani sizin aldığınız dövizin bankadan TL'ye çevirerek aldığımız bir belge. Yani eksper değeri gibi düşünelim aslında ama şimdi onun içeriğini de biz tam her şeye ne bileyim uygun olmadığı için, yani uygun olarak yapmadığımız için DAP belgesini almak zorundayız. DAP belgesini almak zorundayız. Biz vergi açısından anlatalım, daha iyi anlasınlar, öyle söyleyeyim sana. Vergi açısından anlatalım. DAP belgesini aldığımız DAP belgesinde şimdi ikametlerde 200 bin dolar oldu biliyorsun.
Evet.
200 bin dolar oldu. Vatandaşlıkta 400 bin dolar.
Evet.
Biz o DAP belgesini yazdırdığımız rakamın altında tapuya vergi ödeyemiyoruz. Yani rahiç bedeli belediyede bir de olsa 10 da olsa biz DAP belgesi üzerinden ödüyoruz. Yani DAP belgesini ne kadar bir döviz bozuyorsak, ne kadar aldık dövizi? 100 bin dolar. 100 bin dolarlık DAP belgesini çevirdik TL'ye. Çevirdiğimiz TL üzerinden ödüyoruz. Neden böyle ödüyoruz? Çünkü rahiç bedelleri çok farklı. Rahiç bedelleri farklılık gösterebiliyor. Binanın belediyedeki, evet.
Rayic bədəli yəni bələdiyyənin verdiyi qiymətlər fərqli ola bilər.
Evet, evet. Belediyedeki yani inşaatın durumuna göre inşaat yeni yapılmıştır, eski yapılmıştır. Oranın rahiç bedeli iskanı vardır, yoktur. Rahiç bedelleri düşüktür. Ama DAP belgesinde devlet, yani devlet biraz dengelemeye çalışıyor aslında.
Dövlət ona görə deyir ki, get döviz bozum gətir, DAP bəlgəsi gətir.
Döviz, evet, evet.
Mən də oradan %4 səndən vergimi alım.
Vergi alayım, evet.
Bu vətəndaşlığa da deyirsən aynı keçərlidir. 400 mində də, iqamətdə də, normal alqı-satqılarda da DAP bəlgəsi.
Bu normal olması gereken bu zaten.
Bu olması gerek.
Olması gereken, yani devlet biraz da zorluyor aslında. Olması gereken bu. Ya sen şimdi 1 milyon TL'lik daire alıyorsun. Örnek veriyorum. 1 milyon TL daire yok da. 1 milyon TL'lik daire alıyorsun. 100 bin liralık rahiç bedelinden devlete vergi ödüyorsun. Bu normal mi abi? Hangi ülkede böyle bir şey var yani?
Kaçak.
Kaçak yani bu tabii ki vergi kaçağı. Hangi ülkede böyle bir şey var? Bunu yabancılara biz tek tek anlatmaya çalışıyoruz ama birçoğu anlıyor. Prosedürü bilenler birçoğu da anlamıyor. Olması gerekeni biz farklı yol yöntemlerle yabancıdan vergi almaya çalışıyoruz. Olması gereken o değil kardeşim. Olması gereken rayiç bedelinde satış neyse onu gösterip onun üzerinden vergini ödemek aslında.
Bəli.
Ama
Nihat abi, DAP bəlgəsi sadəcə amma yabancılara aiddir də. Biz yerli türklərə də bəzən dairə satırıq, onlara tələb olunmur.
Evet, şu anda sadece yabancılara ait.
Yabancılar, alıcı da yabancı olsa, satıcı da, yoxsa əgər alıcı türk olarsa, satıcı
Gerek yok.
Alıcı türk olarsa gerek yok.
Satıcı yabancı olabilir. Sorun değil. Alıcılarda önemli.
Ha, sorun burada alıcı.
Alıcı Türkse yine gerek yok.
Alıcı yabancıysa diğer şeyler.
Her şey prosedür aynı. Yapması gerekiyor. Ama satıcı yabancı, alıcı Türkse gerekmiyor.
Bir də Nihat abi, DAP bəlgəsini yapmaq üçün bankada öncə hesab açırıq.
Evet.
Və onun da qaliba bir ücrəti var. DAP bəlgəsinə görə də bir ücret kəsilir, öyle mi?
Yani DAP belgesine göre bir kesintiler var. Ücret demeyelim de. Oradaki bozumdaki fark var ya, döviz bozdaki bozarken aradaki küçük farkı onun ister istemez banka alıyor. Ama biz onlara da yardımcı oluyoruz, onu da söyleyeyim size.
Bankada hesab da açırıq.
Evet, hesap açıyoruz. O bankaları, bankadaki hesapları birçok banka bu DAP belgesini düzenledikten sonra sizin hesabınızı normalde kapatıyor. Bunu sadece daire alışverişi için kullanıyor. Biz ona kalıcı, bizimle çalışanlar için biz kalıcı hesap açıyoruz. Açtığımız hesaplardan ödeyecekleri rakamı başka bankalardan da fiyat alsınlar. En düşük seviyede tutuyoruz. Yani bizim bankalarda da şeylerimiz çok iyi.
İnşallah bir videomuzu bankada hesab açmaqla ilgili konuşarıq.
Bağlantılarımız çok iyi. Onu da detayını anlatırız.
Kiməsə ehtiyacı olsa biz bankada hesab da aça bilərik.
Açarız. Her bankadan hesap açabiliriz. Her müşterimize depozitosuz da hesap açabiliriz. Öyle
Zaten DAP bəlgəsi almaq üçün aldığın tapuyla gedirsən bankaya, zaten açıyorlar hesap.
Açıyorlar ama Geçici açıyorlar.
Ama geçici açıyorlar.
Sonra kapatıyorlar. Sen o işlemi yaptın ya, kapatıyorlar.
Kapatıyorlar. Evet.
Aa, benim hesabım vardı diyorsun. Bir gidiyorsun, hesap yok ortada.
Ben de tam olarak onu demek istedim ki ama kimse devamlı bank hesabı açmak istiyor ama daire almadan.
Almadan. Evet.
Onu biz yapabiliriz.
Yapabiliyoruz, evet.
O ayrıca konuşuruz.
Hesap açarız. Depozitosuz onları hesap açarım. Yüksek miktarlarda depozito istiyorlar.
Yani
Bu depozitoları ödetmeden cüzi miktarda bizim ücretimizle hesap açtırabilirim.
Ha, aha, yani bizim öz yollarımızla açacağız.
DAP konusunda 200 bin dolar, o 400 bin dolar konusunu kısacık konuyu toparlayalım ki daha sonra onun üzerinde konuşacağımız konular da var. Şimdi 200 bin dolar oldu biliyorsun.
Evet.
DAP bozarken de istediğimiz şeyler var.
Evet.
Biz daha önce birçok yerlerde müşterilerimizle sorunlar yaşadık biliyorsunuz. DAP'taki bozumla tapuya gideceğimiz günün arasında
Evet.
Bir günü geçirmemek lazım. İşte Bugün DAP belgesini bozdum.
Çok önemli.
Ben tapuya işte bir ay sonra gideyim, 2 ay sonra gideyim. Bir muhabbetleri yapmamak lazım. Bunun çok detayı var. Bunu uzun uzun istersen başka bir videomuzda da anlatıp konuşabiliriz.
Evet, o zaman çünkü döviz kuru dəyişir.
Evet, döviz kuru değişir. Oradan 1 dolar için bile mağdur olabilirsiniz, öyle söyleyeyim.
O artıq bozduğun 200 min olmur. 200 olmaz, 199 min olar və iqamət verməzlər, vətəndaşlıq verməzlər.
İkamet vermezler, Vatandaşlık vermezler. Evet.
Bizim başımıza gəldi.
Bizim başımıza geldi. Mahkeme yoluyla kazandık ama çok uğraştık.
Zor oldu. Bayağı müştərimizin də xərci çıxdı.
Evet, zor oldu. Masrafı oldu yani.
Çünki müştəri bizi tələsdirdi ki, mən indi dəyişim pulumu, dəyişim, kurs qalxır.
Evet.
O da gecikmə oldu ekspert dəyərləndirmədə və müştəri çətin duruma düşdü öz ucbatından. Yəni belə işləri görəndə, bu prosedurları görəndə Nihat abi əslində bəlkə də onu demək istəyir ki, bizlə, yəni bizlə yox, professionallarla məsləhətləşmək lazımdır. Hər şeyi zamanında düzgün yapmaq, yoxsa çox böyük problemlər olar.
Düzgün yapmak lazım. Bazen gerçekten şunu da düşünüyorum. Bazen belki videolarımızda biz net anlatamayabiliriz. Bazen yani sonuçta bu da bu kamera.
Ya da bunlar uzun konu, bunu hepsini anlatamaz, mümkün deyil.
Uzun konular. Bir kamera, Bunun karşısında net konuşamayabiliriz. Belki derdimizi net anlatamayabiliriz. Her zaman gerçekten söylüyoruz ki buyurun gelin, biz size yüz yüze detaylı her şeyi anlatalım. Detaylı bilgilendirelim. Mağdur olmamanız için gereken neyse biz yardımcı olalım. Bunu her zaman söylüyoruz.
Bəli, mağdur yəni zor duruma düşmək.
Zor duruma düşmek.
Çətinlik yaşamamağımız üçün.
Çünkü o işleri yaptıktan sonra biliyorsunuz ki geri dönüşü yok. Onu halletmek için yine bir sürü para bozacaksınız, geri alacaksınız, geri verecek bir sürü kaybınız olacak.
Bəli, əgər siz Alanyadasınızsa, Mahmudlardasınızsa, bizim ofis Mahmudların tam mərkəzdədir.
Evet.
Həmişə göstəririk, gəlin, əlaqə saxlayın, 5 dəqiqə, 10 dəqiqə məsləhətləşin, Zaman ayırarıq biz sizə.
Zaman ayırın, evet.
5-10 dəqiqə. Düzdür də yarım saat, 1 saat gəlib suallar <laughs> belə də olmaz.
Evet. Ben günlerce cevap verdiklerimi biliyorsun.
O da Doğru bir şey deyil.
yani.
5-10 dəqiqə vacib məsələlər varsa məsləhət ala bilərsiniz və köməkdən faydalana bilərsiniz. Belə Nihat abi, başqa nə deyə bilərik DAP bəlgəsi ilə bağlı?
Ya DAP belgesiyle bağlı kardeşim işte diyorum ya, DAP belgesi en önemlisi gününde yapmak önemli. Zamanını bilmek önemli. Tapuya gideceğin zamanı özellikle şunu söyleyeyim ki burada çok uzun tutmadan kapatalım kardeşim. Eksper raporu çıkmadan, eksper hazır olmadan lütfen DAP yaptırmayın.
Əvvəlcə evin ekspert dəyərləndirməsi gəlsin, Sonra bankda hesab açıb DAP bəlgəsini.
Evet, eksper çıksın, evraklar hazır olsun. DAP'ı yaptırın, başvuru yapın hemen.
O zaman sıxıntı sıfıra enər.
Yani aza iner, çok aza iner.
Aza enər, çox aza.
Evet.
Anladım. Belə Nihat abi, çox təşəkkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekleyecek bir şey var mı yoksa?
Ekleyeceğim bir şey yok. Dedim ya, konuları biraz uzun. Onları başka videolarda şey yapalım da bizi takipte kalsınlar en azından.
Onları başka Biz de artık 10 dəqiqədir konuşduq. Bu da yəni yetərli bilgidir, geniş bilgidir.
Evet, yeterli
Ən azından DAP bəlgəsini ilk dəfə duyanlar var. Məsələn, yabancı dairə alır. Alım zamanı deyirsən ki, bankda hesab açıb kadastro ücretini dollar, avro gətirməlisən ki, pozaq da məsələn.
Evet, evet.
Deyir ki, niyə, necə olur o? Yəni duymamış. İndi ən azından bildi ki, hər bir xarici vətəndaş Alanyada mənzil alanda kadastro ücreti, yəni tapuda göstərilən qiymət nə qədərdirsə, onun qarşılığı qədər avro və ya dollar bozaraq DAP bəlgəsini əldə eləməlidir.
Elde edelim.
Bunun bütün məntiqi bundan ibarətdir.
Evet, evet.
Amma dairənin qiyməti fərqli ola bilər. O ayrı mövzudur.
Dairenin Dairenin kıymeti farklı olabilir ki şimdiki son durum 200 bin dolar zaten ikamet için.
Onu qarışdırmasınlar. Evet.
Ama ben düz bir daire alacağım. Ben sadece dairem olsun derse belediyedeki rayiç bedeli üzerinden de DAP yaptıranlar var.
Rayiç bedeli, Nihat abi Nihat abi danışdığı 200 min o ikamətə, 400 min vətəndaşlığa.
Biraz yükselterek de DAP yaptıranlar var.
Orada artıq az yaza bilmərik.
Evet. Onu az yaza bilməz.
200 min yazıb %4-ünü ödəməlisən.
Evet.
400 min yazıb %4-ü yoxsa ikamət, oturma izni, vətəndaşlıq ala bilməz.
Alamazsın. Evet.
Amma normal olsa, normal desin ki, heç nə lazım, sadəcə yatırım üçün alıram. O zaman əksinə
O vicdanınıza kalmış diyeyim.
<laughs> onu biz nə deyirsiniz onu yazarıq.
Evet, ne derseniz onu yazın. O vicdanınıza kalmış.
Yəni, o bizi çox əlaqədar eləmir o O dövlətlə alıcı arasında.
Yani. Eylemiyor, evet. Alıcı arasında biz işimizi yapıyoruz sadece.
Biz işi görürük.
Evet.
Çox doğru. Biz mövqeyimizi bildiririk dürüst olaraq.
Biz bilgilendirelim.
Gerisinə özləri qərar versin.
Özleri karar versin. Evet.
Belə oldu Nihat abi. Çox təşəkkürlər.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yeni-yeni videolarda görüşənədək deyirəm.
Diyorum ve bizi takipte kalın diyoruz.
Bizi takip eləyin, bilgilərə ulaşın. Sağ olun, var olun. Nihat abi, afiyet olsun. Bir də çayın.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ olasın.
Görüşürüz inşallah.
Teşekkürler.
Sağ olun, var olun.